Merhaba arkadaşlar, 23. hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Kıymetli spor severler, bu hafta çok kötü şeylerle başladı. Genç sporcu Ahmet Çalık bir trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Buradan camialarına, Gençler Birliği Galatasaray en son oynadığı Konya spor camialarına başsağlığı diliyoruz. Gerçekten üzücü bir olay. Fatih Terim istifa etti. Genç bir üniversite öğrencisi intihar etti. Gerçekten üzücü olaylar oldu ve en son benim teyzemin oğlu Covid'den vefat etti. Çok üzgünüz. Bu hafta iyi geçmedi gerçekten. Ama her şeye rağmen hayat devam ediyor. Kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden, alakadan dolayı hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Hemen Spor Toto sıralamasına göre gidiyoruz. Beşiktaş Gaziantep maçıyla başlıyoruz. İstatistiklerine baktığımızda Beşiktaş 10 maçta 7 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet almış. 21 gol atmış, 14 gol yemiş. Gaziantep deplasman karnesi çok kötü. 10 maçta 1 galibiyet, 2 beraberlik, 7 mağlubiyet almış. 6 gol atmış, 19 gol yemiş. Burada istatistikler futbolda, futbolun ilahları Antep'e eğer bir şans vermezse burada Beşiktaş banko kazanır. Beşiktaş Antep maçını tüm spor severlere banko 1 olarak öneriyoruz. Malatya Göztepe maçına geldik. Malatya Göztepe maçında arkadaşlar iki takım da son dönemlerde fena değil. Göztepe son maçını kazandı. Burada iki takımın da dengeleri eşit olduğu için denk bir maç olacak kıymetli spor severler. Ama Malatya'nın kazanmaya ihtiyacı var ve içeride de son birkaç transfer yaptılar. Ben burada Malatya Göztepe maçında Malatya'nın kazanacağına inanıyorum. Tabii ki biz direkt size diyoruz ki bir kazanır diyoruz. Hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Bizim değerlendirmemiz böyle. Malatya Göztepe maçını ben Malatya'nın kazanacağına inandığım için tüm spor severlere Malatya'yı öneriyorum. Tabii ki siz başka da oynayabilirsiniz. Siz Göztepe'ye inanıyorsanız Göztepe'ye de inanırsınız. Biz size sadece kendi düşüncelerimizi söylüyoruz. Demirspor Kayseri maçıyla devam ediyoruz. Bu maç Spor Toto'nun en kritik maçlarından biri. Demirspor biliyorsunuz Fenerbahçe'yi deplasmanda yendi geldi. Kayseri'de içeride galip geldi. İki iyi takımın, Demirspor daha iyi Kayseri'yi kıyasladığımızda. Ama bu maç göründüğü gibi kolay bir maç geçmeyecek. Demirspor baskın oynayacağı için ani gol yerse eğer bir kontrataktan Kayseri kazanabilir. Ben Demirspor Kayseri maçını birinci tercihte Demirspor, ikinci tercihte Kayseri'nin ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, gerçekten binlerce kez bizi destekleyen veya desteklemeyen tüm spor severlere şükranlarımızı sunuyoruz.
Sizin sayenizde biz canlı yayınlara başladık. Sizin sayenizde kanalımız büyüdü. Onun için size binlerce kez teşekkür ediyoruz. Karagümrük Rize maçıyla devam ediyoruz. Kıymetli spor severler. Burada da Rize artık Rize için çanlar çalıyor. Rize ile Karagümrük'ü kıyasladığımızda Karagümrük içeride daha iyi oynayan, daha güçlü takım. Ama Rize'nin de kazanmaya ihtiyacı var. Burada ben spor severlerin bir sürpriz aramasını öneriyorum. Burada ilk tercihte Karagümrük'ün birini, sürprizden Rize'nin ikisini öneriyorum kıymetli spor severler. Geldik liderin maçına. Sivas-Trabzon maçında kıymetli spor severler, aradaki fark çok açıldı. Ben bu hafta Trabzon tarafını tutmuyorum. Sivas tarafındayım ben. Bu maçın çok zor geçeceğini, yani birinci tercihte beraberliğin kolay kolay bozulacağına inanmıyorum. Eğer beraberlik bozulursa Sivas kazanacağına inandığım için birinci tercihte Sivas-Trabzon maçını banko 0. İkinci tercih eğer berabere bitmeyecek olursa, bir tarafa dönecek olursa Sivas'ı tüm spor severlere öneriyorum. Antalya Fenerbahçe. Evet, Türk futbolu büyükler özellikle Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray olağanüstü kötü bir sezon yaşıyor. Türk futbolu kaos içinde. Antrenörler istifa ediyor. Yerlerine yeni antrenörler geliyor. Fatih Terim gibi güçlü bir hoca gittikten sonra söyleyecek başka sözümüz yok. Antalya Fenerbahçe maçına baktığımızda Fenerbahçe istenilen düzeyde değil. Ben bu maçta Antalya'nın yeneceğine inanıyorum. Birinci tercihte Antalya'nın birini, ikinci tercihte sıfırı tüm spor severlere öneriyorum. Başakşehir Konya maçı Ahmet Çalık kardeşimizin kaza sonucu ölmesinden dolayı iptal edildi. Burada size hemen çekilişe gideceği için kısa bir detay vereyim. Başakşehir'in son 10 maçta 7 galibiyeti var. Son 5 maçlar değerlendirildiği için Başakşehir'in ben birini ağırlıklı tek geçmek isteyenlere onu öneririm. Ama eğer tek geçmeyecekse Başakşehir'le Konya'nın 1-2 geçerim ki kaybetmemek adına burayı böyle değerlendirebilirsiniz. Geldik Altay Alanya maçına. Altay son dönemlerde gerçekten çok kötü gidiyor. Alanya'da belli bir düzeni yakalayamadı ama bu maçta Alanya'nın kazanacağına inandığım için Altay Alanya maçını tüm spor severlere 2 olarak öneriyorum. Kıymetli spor severler, gerçekten bizi destekliyorsunuz. Var olun, sağ olun. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize şükranlarımızı sunuyoruz. Lütfen bize desteklerinizi devam ettirin. Kanalımıza abone olun. Sizin gücünüze ihtiyacımız var. Giresun Kasımpaşa maçıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar, Giresun son dönemlerde Gerçekten iyi gidiyor. Deplasmanda kazandı geldi. Ben bu maçta tüm spor severlere sürpriz öneriyorum. Giresun Kasımpaşa maçını tüm spor severlere 2 olarak öneriyorum. Burada tabii ki 1 oynamak isteyenler oynayabilir arkadaşlar. 0 da oynamak isteyen olur ama ben Kasımpaşa'nın kazanacağına inandığım için Kasımpaşa'nın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Geldik Hatay Galatasaray maçına kıymetli spor severler. Hatay 9 maçta 5 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyeti var. 16 gol atmış, 12 gol yemiş. Galatasaray'a baktığımızda 10 maçta 2 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyeti var. 11 atmış, 15 yemiş. İstatistikleri birbirine gayet yakın ama ben burada kıymetli spor severler Hatay'ın kazanacağına inanıyorum. Birinci tercihte Hatay'ın birini, ikinci tercihte Galatasaray'ın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Borussia Dortmund Freiburg maçına geldik Almanya'da. Borussia Dortmund 9 maçta 8 galibiyet, 1 mağlubiyeti içeride. 26 gol atmış, 12 gol yemiş. Freiburg'a baktığımızda 9 maçta 4 galibiyet, 3 beraberlik, 2 mağlubiyet, 15 atmış, 7 gol yemiş. İki takımı kıyasladığınızda Borussia Dortmund lamba gibi ortaya çıkıyor. 3 gol ortalamayla oynuyor. Ben bu maçta tabii bazı arkadaşlarımızın değerlendirmesi farklı olabilir. Ben bu maçta Dortmund'un rahat kazanacağına inandığım için Borussia Dortmund Freiburg maçını tüm spor severlere Banko 1 olarak öneriyorum. Kıymetli spor severler, geldik Almanya'nın ikinci maça, Union Berlin Hoffenheim maçına geldik. Zor bir maç. Hoffenheim deplasmanda daha başarılı oynuyor. Hemen istatistiklerini vereyim. Union Berlin 9 maçta 5 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet, 12 atmış, 8 gol yemiş. Hoffenheim 9 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 4 mağlubiyeti var. 17 atmış, 18 yemiş. Ben bu maçta arkadaşlar birinci tercihte Union Berlin'in kazanacağına inanıyorum. İkinci tercihte beraberliği tüm spor severlere öneriyorum. Yine Almanya Ligi ile devam ediyoruz. Mönchengladbach Borussia Leverkusen, pardon, Borussia Leverkusen, evet. Burada dengelerin bozulmayacağına inanıyorum. Mönchengladbach Bayer Leverkusen maçını tüm spor severlere, kıymetli spor severler, banko 0 olarak öneriyorum. İngiltere Ligi'ne geldiğimizde Manchester City Chelsea maçı. Hemen şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Chelsea Manchester City'nin hemen istatistiklerini vereyim. Manchester City 10 maçta 8 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet, 31 gol atmış, 6 gol yemiş. Mükemmel 3 gol ortalamayla oynuyor. Chelsea'ye baktığımızda 10 maçta 7 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet, 20 gol atmış, 6 gol yemiş. İkisini kıyasladığımızda kıymetli spor severler, bu maçta Chelsea'nin tabii ki defans yapısını biliyoruz. Ben birinci tercihte Manchester City'nin kazanacağını ama geniş kuponlarda Chelsea'nin beraberliğini de tüm spor severlere öneriyorum. Yine İngiltere Ligi ile devam ediyoruz. Tottenham Arsenal maçıyla devam ediyoruz. Zor bir maç arkadaşlar. Burada Tottenham 10 maçta 7 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet almış. 16 gol atmış, 10 gol yemiş. Arsenal 10 maçta 4 galibiyet, 1 beraberlik, 4 mağlubiyet almış. 15 gol atmış, 17 gol yemiş. Yediği gol biraz daha fazla. Onun için arkadaşlar burada beraberliği ilk tercihte tüm spor severlere öneriyorum. İkinci tercihte Arsenal'ın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı binlerce kez teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda görüşmek dileğiyle hepinize şükranlarımı sunuyorum.